Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Seçme hadisler videomuzun üçüncüsü ile karşınızdayız. Rabbim okumayı, anlamayı, dinlemeyi ve amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Allah katında amellerin en sevimlisi hangisidir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az da olsa devamlı olandır buyurdu. Bir başka hadis-i şerifinde sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, faziletlerin en üstünü seninle akrabalık bağlarını kesenle ilişkini sürdürmen, sana vermeyene vermen, sana kötü söz söyleyeni bağışlamandır. Diğer bir hadis-i şerifinde Peygamber aleyhissalatü vesselam, münafık iki sürü arasında dolaşan şaşkın bir koyun gibidir. Bir o sürüye karışır, bir bu sürüye karışır. Hangi sürünün peşinden gideceğini bilmez. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle dua etmiştir. Ey kalpleri halden hale değiştiren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Diğer bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, namaz bir nurdur, sadaka bir burhandır, sabır bir ışıktır. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisine hakim olandır. Diğer bir hadis-i şerifinde Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, İman yetmiş küsür parçadır. Haya da imandan bir parçadır. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, her dinin kendine özgü bir ahlakı vardır. İslam ahlakının özü hayadır.
Diğer bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, arsızlık nerede ve kimde olursa olsun çirkinleştirir. Haya ise nerede ve kimde olursa olsun zarifleştirir. Diğer bir hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Şüphesiz Yüce Rabbiniz haya sahibi ve cömerttir. Kulu dua etmek için ona ellerini kaldırdığı zaman o elleri boş çevirmekten haya eder. Değerli kardeşlerimiz, haya etmek ve cömertlik insanlara ait bir özelliktir. Fakat bu güzel hasletlerin Yüce Rabbimizin bize vermiş olduğu birer özellik ve nimet olduğunu unutmayalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize Yüce Rabbimizin cömert olduğunu ve haya sahibi olduğunu, haya sahibi ve cömertliği sevdiğinden bizlere bahsediyor. Kul olarak bizler ellerimizi kaldırıp Rabbimizden bir şeyler istediğimizde o elleri Rabbimizin boş çevirmekten haya edeceğini, haliyle değerli kardeşlerimiz, Yüce Rabbimiz biz kendisine yöneldiğimizde bize bizim beklediğimizin çok çok ötesinde nimetlerini ikram edecektir. Rabbim bunu da hepimize nasip eylesin. Diğer bir hadis-i şerifinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kimin yanında iki kişilik yemek varsa üçüncü bir kişiyi, dört kişilik yiyeceği olan beşinci ya da altıncı bir kişiyi misafir etsin. Evet değerli kardeşlerimiz, iki kişinin yiyeceği üçüncü bir kişiyi de doyurur. Dört veya beş kişilik bir yemek, dört kişilik bir yemek, beş ve altıncı bir kişiyi de doyurur. Bu yönüyle de paylaşmanın, misafire ikram etmenin önemini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber veriyor. Nimetler bölüşüldükçe, ikram edildikçe bereketlenir. İki kişiye yetecek olan yiyecek, bir kişi daha ilave edilip ikram edildiğinde üç kişiyi de doyuracaktır. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin bereketidir.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ubade'nin evine geldi. Sa'd radıyallahu anh ona ekmek ve zeytinyağı getirdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam onları yedi. Ardından şöyle buyurdu. Yanınızda oruçlular iftar etsin. Yemeğinizi iyi insanlar yesin. Melekler de size dua etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret edip Medine'ye geldiğinde insanlar ona doğru koşuştular. Söylediği ilk sözler şunlardı. Ey insanlar! Selamı yaygınlaştırın, yemek yedirin ve insanlar uykudayken gece namaz kılın ki esenlik içinde cennete giresiniz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, iyiliklerin en güzeli evladın baba dostlarını ziyaret etmesidir. Bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kardeşinle düşmanlığa varan tartışmaya girme. Onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme. Değerli arkadaşlar, bu hadis-i şerifimizde bu bölümümüzde bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden hayatımıza yön veren bu güzel sözleri, hadis-i şerifleri anlayıp uygulamayı hepinize nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.